Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle internetten oturduğunuz yerden para kazanma taktiklerini göstereceğiz. İlk baş olarak Yandex'in kendi geliştirdiği olan Yandex Toloka. Buradan e, hemen Türkçe olarak ayarlayalım. E, göreve başla. Hemen iki sent olarak görüyor. iki sentlik şu görevi yapalım. Hemen böyle şeyler görüyor. E, bunların nasıl olduğunu mesela uygun. İsterseniz direkt sallayabilirsiniz. Hani sallasanız da sallamasanız da fark etmiyor. Ama hani e, size verilen zaman elli dokuz dakika içinde bitirmeniz gerekmekte. Devam diyoruz. Buna da uygun diyelim. Uygun değil. Uygun değil. Uygun. Uygun. Uygun değil. Buna devam diyelim. Şu ana kadar ben e, sıfır nokta kırk üç dolar biriktirmişim. E, size çekme olarak da göstereceğim ama belli bir limiti var çekmenin de. Uygun değil. Saçma salak bazen içerikler çıkabilir. Onun için dikkat etmenizi söylerim. Başka uygun değil. Uygun. Uygun değil. Uygun. Günlük olarak nereden baksanız iki üç dolar olarak kasabilirsiniz. Her zaman sürekli çıkmıyor. E, belli bir saat aralıklarıyla birlikte çıkıyor. Şu anlık tüm görevler bitti diyor. Şu an iki dolar dolarlığı yaptık. Şimdi buradan bakiye parayı çek. Bir PayPal olarak var. Yandex Money var. Bir de Private Bank. Parayı çek dediğinizde burada toplam ödeme sistemi otuz gün içinde gelebiliyor. Önce bu kadar arkadaşlar. Ee, bize abone olmayı unutmayınız. Ee, daha da güzel videolarımız gelmek üzere olacak. Ee, tek tek hazırlıyoruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.